Efendimiz buyuruyor ki çok fitneler olacak. Biz fitne üzerinde haftalarca durduk. Dediler ki ya Resulallah, bu fitneden çıkışın çaresi ne? Fitne, fitnelenmek. Mesela tutulmak demek. Burada fitnenin bir şekli de nedir? Birisine tutulursun. Nasıl? O adamı, o kadını tutarsın, beğenirsin. Halbuki o tutulacak birisi belki de değildir. Kesin konuşmuyorum. Belki de değildir. Birisine hiç tutmazsın. Halbuki tutulacak birisidir. Ve innema futintum bih var. Siz buna tutuldunuz. Ve cealna ba'lukum li ba'lın fitne. Birinizi birinize fitne yaptık diyor Allahu Teala. Fitne. Ben bu ayetleri hep okudum size. Fitne yaptık sizi birbirinize. Ya birine tutuluyorsun, yani ona tutkun oluyorsun. Belki de tutulacak birisi değildir. Veya birini tutmuyorsun, belki de tutulacak birisidir. Pekala ne olacak peki ya biz yani tuttuklarımızda, attıklarımızda yani isabetli olabilmemiz için ne yapacağız? Dedim ya ben size işte bunu. Neden biz terazi, metre kullanıyoruz? Doğru ölçmek, doğru tartmak için. İnsanları tartmak, fikirleri tartmak, olayları tartmak, geçmiş tarihi olaylar, günümüzdeki olaylar, tarihi şahsiyetler, günümüzdeki şahsiyetler, kişiler, kadın erkek. Bunları tartmak noktasında eğer Kur'an ölçüsünü kullanırsanız doğru tartarsınız. Ama sen kendi görüşüne göre, bana göre bu insan çok iyidir. Bana göre bu çok yaramazdır. Yahu cemaat-i Müslümin, bana göre, sana göre bu olanlar geçerli olsa dine ne gerek vardı? Din kime gelmiş? Ahmaklara, zekasızlara, delilere mi gelmiştir? Hayır, bize gelmiştir. Niye? Bana göre, sana göre değil, Kur'an'a göre olmalı. Bak ne diyor? Fitne gelecek karşınıza. Ya Resulallah, bu fitneden çıkış yolu nedir? Allah'ın kitabıdır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.